Merhaba mühendislik tutkunları. Etrafımızdaki en devasa ve en çarpıcı yapıların ardındaki hikayeleri görmeye hazır mısınız? Başlıyoruz. Gözlerinizi Amerika'nın devasa su yolu üzerindeki bu manzarasına çevirin. Norfolk Southern'ın bu ağır yük trenleri yüzlerce ton kargoyu taşıyor. İnsan gücünün doğayı nasıl yönettiğinin kanıtı. Trenin geçtiği bu çelik köprü yirminci yüzyılın başlarından kalma bir mühendislik efsanesi. İşte bu devasa yapılar hayranlık uyandırıyor. Şimdi rotamız Avrupa'ya. Portekiz'in büyüleyici Porto kenti. Douro Nehri üzerinde yükselen bu ikonik köprü, Gustav Eiffel'in öğrencisi tarafından tasarlandı. Asıl çarpıcı detay ise bu. Metro hemen yandaki Orta Çağ'dan kalma Fernandina surlarının kalıntılarının yanından geçiyor. altı yüz elli yıllık tarih ve modern raylı sistem yan yana. Bu, Porto'yu UNESCO Dünya Mirası listesine sokan eşsiz bir zaman yolculuğu. İster Amerika'nın çelik devi, ister Porto'nun tarihi dokusu. Bu yapılar sadece demir ve beton değil, geçmişi bugüne bağlayan, teknolojinin sınırlarını zorlayan anıtlardır. Bu detaylar sizi de etkilediyse bu videoyu beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Daha fazla çarpıcı bilgi için kanala abone ol.